Aa, arabanın rengini hatırlıyor musunuz? Kim kullanıyordu? Bir şey hatırlıyor musunuz?
Anne.
Söylesene Sumati anne. Baba?
Binoy.
Onlar, onlardı.
Babacığım.
Ah!
Baba. Baba. Sumati anneme sen mi çarptın? Baba. Bana bundan hiç bahsetmedin sen. Her yerde deliler gibi Sumati annemi aradığımı biliyordun ve bana hiçbir şey söylemedin. Bana, Bondita'ya veya bir başkasına Sumati annenin nerede ve nasıl olduğunu haber vermek hiç mi aklına gelmedi baba? Bunu nasıl gizlersin? Bunu senden hiç beklemezdim. Şuraya baksana. Sumati, Sumati annenin durumunun ne kadar kötü olduğunu görmüyor musun?
Anneme arabayla çarptığınızı neden söylemediniz baba? Ve neden bana annemin başına gelenleri anlatmadınız ki? Annemin bakımıyla kim ilgileniyor? İlaçlarını aldı mı yoksa almadı mı? İlaçlarını kim veriyordu? Onun yemeğini kim yapıyordu? Baksanıza çok zayıflamış. Bunu neden yaptın babacığım? Neden?
Bondita! Onun hiçbir suçu yok. Onun arabası olduğu konusu... Tamam ama bu onun suçu değildi Bondita. İnan bana. O gece o kadar karanlıktı ki... Öyle bir karanlıkta hiçbir şey görünmüyordu. Bir şey görmek imkansızdı.
Eğer kasıtlı olarak yapmadıysa neden bize hiçbir şey söylemedi?
Çünkü ben Sumati halamı herkesten sakladım.
Ve onunla ben ilgileniyordum Bondita. Bir an önce iyileşsin de sana getirebileyim diye onu.
O halde neden bize anlatmadın Sampurna? Neden bizden sakladın?
Bondita'dan sakladım çünkü onun incinmesini istemedim Anirudh. Eğer halamı o halde görseydi çok acı çekerdi. Kocam da aynı gün olanları anlatmak istedi. Ama ben ona mani oldum. Bunu ben engelledim çünkü anlamayacağını düşündüm. Çünkü ben sadece baba oğul ilişkinizde herhangi bir sorun çıkmasını istemedim. O yüzden gerçeği sakladım Anirudh. Bondita gerçeği duyduktan sonra benden nefret edeceğini biliyorum. Ama bunu ben herkesin iyiliği için yaptım. Hiçbir kötü niyetim yoktu. Çünkü ailenin dağılmasını istemedim. Bu yüzden sana yalvarıyorum. Bunun için onu suçlamayın. O her zaman senin ve ailenin iyiliğini istedi. İşte bu yüzden halamın iyileşmesini bekliyordum ki onu sana getirebileyim. Ama hala kızgınsanız ve gerçek suçlunun ben olduğumu düşünüyorsanız o zaman beni cezalandırın.
Madem annenle sen ilgileniyordun, o zaman neden bu durumda? Neden bu kadar kir içinde?
Bondita, onun bu durumundan benim sorumlu olduğumu nasıl düşünürsün? Bondita, sen ikimizin kardeş olduğunu unuttun mu yoksa? Bunu yapar mıyım hiç?
Gerçek kardeş sevgisinin ne olduğunu unuttun Sampurna. Evet. Bilincim tamamen yerinde değildi. Ama senin ve anne babanın hakkımda neler söylediğini duyabiliyordum. Seni duyabiliyordum. Doğru olan şu ki her şeyi bilmiyorum. Ama bu Bonditam'ın sana sorduğu sorunun yanlış bir soru olduğu anlamına gelmez. Duydun mu beni? Bu yanlış bir soru değildi.
Anne, seni nerede tuttuklarını hatırlıyor musun?
Evet. Bir keresinde kendime gelmiştim. Eski bir evdeydik. Ve ortalık dağınıktı. Ve bana sanki Bonditam beni çağırıyormuş gibi geldi. Sesini duymuş gibi oldum. Orada mıydın kızım? O, o beni çağırıyordu. Hatta kapıya kadar gittim ama benim sesim çıkmıyordu. Bağıramadım ama kapıyı çalmaya çalıştım. Sen beni duymadın. Beni duymadın kızım.
Etrafta annemin olduğunu hissediyorum.
Orada kimse yok ki. Fare falan olabilir.
Biliyorum. Sorab'ın evindeydin, değil mi? Eski evinize gittiğimde içeride biri var sanmıştım. Biliyordun. Neden annemle görüşmeme müsaade etmedin? Neden yaptın? Ben bugünlerde ağrı çekerken yalnız başıma anneme mektup yazmıştım. Mektubu benden aldın ve anneme göndereceğini söyledin. Ama o mektubu asla göndermedin. Bana yalan söyledin. Neden yaptın bunu?
O mektubu buldum Bondita. Öğrendim. Bunu ona ifade ettin mi Bondita?
Evet.
Demek ki o korkuyu Sampurna anne yüzünden yaşadın. Tüm o acıyı çektin çünkü sana bunun bir hastalık, bunun bir lanet olduğunu söyledi, öyle mi? Söylesene bana. Nasıl böyle bir şey yaparsın? Sampurna anne, senin yüzünden bunun bir hastalık, ailesine zarar verecek bir lanet olduğunu düşünmüş, görmüyor musun? Bunu bu şekilde sana söyleyerek senin korkmanı, korkmanı sağlamış. Sampurna, Bondita'nın, Bondita'nın kardeşisin sen. Ben ve Bondita seni annemizmiş gibi görüyor ve saygı duyuyorduk. Kayınvalidenin anneden bir farkı yoktur. Ama sen ne yaptın? Bondita'ya yanlış yollar gösterdin. Bondita'nın aklının karışıklığına sebebiyet verdin. Bondita'yı korkuttun. Bondita'nın acı çekmesine sebep oldun. Sen Bondita'nın nazik halinden faydalandın.
İyi misin anne? Artık kardeşime bile güvenemeyecek durumdayım. Sana bunu kimin yaptığını söyle anne, ne olur. Malikaneye gelmeyi nasıl başardın? Söyle anne, sana ne yaptıklarını anlat.
Bu insanlar beni diri diri gömmeye çalıştı.
Ne?
Yalnız başıma ölecektim. Bonditam'la görüşmeye imkanım bile olmayacaktı. Ama belki de kader gerçeklerin ortaya dökülmesini istedi. Günahkar insanlar cezalandırılmalı. Ormana avlanmaya giden bir avcı çadırını kurarken beni orada gömülü halde buldu. Buraya gelmeme yardımcı oldu. Ve bugün, bugün onun sayesinde Bonditam'la görüşebildim. Ve burada sizlerin karşısında dikiliyorum.
Hala yalan mı söyleyeceksin Sampurna anne? Hala benim iyiliğim için mi annemi benden uzak tutmaya çalıştığını söyleyeceksin? Bunu bana nasıl yapabildin? Bunu anneme nasıl yapabildin söyle. O senin halan ve yine de ona bunu mu yaptın? Sampurna anne söylesene. Annem ve ben bunu hak edecek ne yaptık? Söyle, ikimiz de seni çok sevmedik mi? Aileni de çok dinledim. Mutluluğun için dua ettim. Sen neden acı çekmemi istedin anlayamıyorum bir türlü. Ben annem olmadan asla yaşayamam, bunu biliyorsun. Öyleyse neden onu öldürmeye çalıştın? Bunu anneme nasıl yapabildin? Anneme zarar vermeye nasıl cüret ettin söyle. Ne cüretle anneme dokunursun, nasıl yaparsın? Söylesene, hadi söyle.
Beni anlamaya çalış Bondita. Neden halamı öldürmeye çalışayım ki ben?
Sumati halamın kaybolduğunu dün öğrendim. Sen de beni gördün. Ben malikanede habire insanlara törenlerle ilgili yardım ediyordum. Ve halamı öldürerek ne elde edebilirim ben, söylesene.
Bir dakika, bir dakika. Anne, kazanın ne zaman olduğunu hatırlıyor musun? Hangi gün oldu? O güne dair ufacık da olsa bir şey hatırlıyor musun?
Evet. Evet. O gece, o gece gökte ay yoktu.
Gökte ay yoktu. O gün Sampurna anne babamla evlendikten sonra eve gelmişti.
Evet kocacığım. O gece Sampurna annenin odasına girerken babamın Sampurna anneye çok kızdığını duymuştum. Bütün oda dağınıktı üstelik. Babamın bir şeye üzüldüğünü uzaktan gören rahatlıkla anlayabilirdi.
Artık her şeyi anlıyorum. Babam arabasıyla Sumati anneme çarptığından babam korkuya kapılmış ve görünüşe göre Sampurna anne bu durumdan faydalanmaya çalışmış. Hepsi bu, öyle mi? Ayrıca anne babası yani dayın ve yengen babamı daha da korkutmak için bir plan yapmış. Ve sonrasında sen babamla evlendin. Nasıl bir kadın olduğunu şimdi çok daha iyi anladım. Amca onun hakkında yanılmadın. Kesinlikle sen haklıydın. Ve Sampurna anne babamın korkusundan faydalandı ve babamla evlenerek Roy Chaudhry malikanesine girmenin yolunu tekrar buldu. Buraya kardeşin olarak değil annen olarak geldi. Sonra kirli oyununu oynadı. Bondita'ya yalan söylemeye başladı. Ayrıca Bondita'nın kafasını karıştırdı. Onu korkuttu. Söylediği tüm yanlış şeyleri yapması için Bondita'yı tehdit etti. Bondita'yı odasında yaşamaya mecbur etmiş ve eğer odasından çıkarsa ailemizin tehlikede olacağını söylemiş. Bu şekilde onu kandırmış. Ben de bu olaydan hiç kimseye bahsetmedim. Ben de Bondita neden benimle konuşmuyor, benden neden saklanıyor, neden bana hiçbir şey söylemiyor diye düşünüp ona kızmaya başlamıştım. Hep senin yüzünden. Bu durumdan faydalanabilmek için ona kızmamı sen istedin.
Kasanın içindeki hazineyi asla ama elde edemezdin. Bu yüzden de anahtarları ele geçirmek istedin. Tüm bunları neden yaptığına gelince. Çünkü sen Roy Chaudhry ailesinin tahtına oturmak ve toprak sahibi olmak isteyen tamamen ucuz bir kadınsın. İşte bu yüzden bu evin gelini olmaya çalıştın sen. O ünvanı istedin. Bütün suçlu sensin. Bunların hepsi senin suçun.
Mücevher istediysen benden isteyebilirdin o zaman. Ya da ipekli sarı istediysen benden isteseydin. Benim olanı zaten sana vermiştim. Eğer bir kez bile isteseydin benim olan her şeyi sana verirdim. Ama sen, sen ne yaptın? Beni özel günümde korkutmayı seçtin. Ama ben bunun için yine de seni affettim. Hepsi de çok sevdiğim kız kardeşim olduğun içindi. Bunu hiç kimseye söylemedim. Ama anneme yaptıklarını asla affetmeyeceğim. Seni asla affetmeyeceğim. Amcacığım, bu evin büyüğü sensin. Annemi bu hale sokan kişinin önceki yaptıklarından dolayı cezalandırmanı istiyorum. Sevgili kocacığım, sen bir avukatsın. İnsanların adaleti bulmasını sağlıyorsun. Lütfen annemin de adaleti bulmasını sağla. Onu ölüme terk ettiler kocacığım. Bunun için cezalandırılması gerekmiyor mu?
Evet Bondita. Cezalandırılmalılar. Cezalandırılacaklar. Ama ondan önce amcamdan özür dilemek istiyorum. Beni affet amca. Sen hep haklıydın. Burnumun ucunu dahi göremedim. Ve çok yanıldım.
Zihinlerindeki kötülüğü gördün, ihtiraslarını, üçkağıtçılıklarını, sahtekarlıklarını, her şeyi gördün. Bütün bunları ben neden göremedim biliyor musun amca? Ben çok saf davrandım. Affet beni amca. Bunun çok farklı bir durum olduğunu sanıyordum. Ama maalesef yanılmışım. Öyleyse amca, lütfen cezasını ver. Bir an önce evden gitmesini söyle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.